Bir insanı en çok tüketen şeyler. Birincisi, ne istediğini bilmeyen insanlar. İkincisi, hayatınızda olup, arkadaş mısınız, dost musunuz, sevgili misiniz bilemediğiniz insanlar. Üçüncüsü, sorunları konuşarak çözemeyen, neye neden tepki verdiğini anlayamadığınız, ortada bir şey yokken size her yerden engelleyen insanlar. Dördüncü, mantıklı bir şekilde oturup konuşmak istediğinizde kavga çıkarmaya eğilimli kişiler. Beşinci, değer verdiğini söyleyen ama göstermeyen, zaman ayırmayan kişiler. Altıncı, terk edilme, yarı yolda bırakılma, kaybetme korkusu yaşadığınız insanlar. Yedinci, acılarınıza, duygularınıza, yazdıklarınıza duyarsız kalan insanlar. Sekizinci, hayatınızda olduğu sürece kaygılı hissettiğiniz, kaygılarınızı tetikleyen insanlar. Dokuzuncu, ruhunuzu ve duygularınızı hastalandıran insanlar. Buraya kadar izlediysen yorumlara evet yaz ve en çok istediğin ne varsa seni bulsun.